Grinch gelecek, her şeyi çalacak abi. Aha. Tipe bak. Bu ne yerdeki? Aha, Grinch girdi abi eve. Geçmiş olsun. Ay! Abi ya! Abi ya! Oğlum not bırakmışlar lan bize. Alacaklılar gelmiş. Heh. Etkileşime niye geçemedik? Orospu çok. Ne oluyor lan?
Oh.
Çantayı pencerenin yakınına yerleştir. Ya abi ya yeter ama. Oğlum bu sik mi lan? Ne bu? Eve git diyordu en son. Oğlum şu an abi her yeri kapadık bacağı hariç harbi. Ne oluyor ya?
Do you think all this is a joke?
Ya sikeceğim yeter ya. Ben bu Grinch'e...
Round, we never know. He just behind. I do the round. You know, Santa Claus, I tried to be nice.
Ah, Michael Jackson daha çıktı başımıza.
Hey,
Oha ya.
I didn't fart.